Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kalp Yarası dizisinin yirmi üçüncü bölümünde Ferit artık tecrübe kazandı ve yaşadığı olayların içinde Ayşe varsa mutlaka görünenin haricinde bir de gerçek olan vardır diye şüphesinin peşine düşecektir. Özellikle Şahin'in saray yavrusu gibi evine baskın yaptıktan sonra Ayşe'yi ararken bir odanın kapısını açmak isterken, e, ölümle tehdit edilmesi Ferit adına bu şüphesinden haklı olduğunu doğrulayacak. Birinci aşamaydı ve kısa bir süre önce sen benim dedem değilsin ifadesiyle benimsemediği Şahin'in Ayşe hangi sözüne inandı ki gidip evine yerleşti ve beni bile yok saydı diye sorgulama içinde olduğunu düşünüyoruz. Ferit muhtemelen e, Ender'de e, takviye destek olacaktır arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.